Evet arkadaşlar, A Y T denememizin bir nolu e, denemesiyle başlıyoruz. E, birinci denememizdeki ilk sorumuz şöyle. Hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibi verilmiştir diyor. E, burada uyarılmış hidrojen atomunun elektronunun temel hale dönerken yaydığı üç tane fotonun hangi bölgenin ışınlarıdır diye soruyor. Hatırlarsanız e, atomumuz kararlı hale gelirken belirli seviyelerdeki ışımalara özel isimler vermiştik. Eğer bu bir nolu yörünge ise biz buna Lyman demiştik. Eğer kararlı yörünge olarak ikiyi seçerseniz bu Balmer ışımalarıydı. üç nolu yörüngeyi seçerseniz bu Paschen. dört nolu yörüngeyi seçerseniz bu Brackett. Eğer beş nolu yörüngeyi seçerseniz bu da Pfund serisiydi. Şimdi e, ışımalarımızın hangi bölgenin ışınlarıdır diye sormuştu. Farkındaysanız K ve M Lyman serisinin ışımalarından, Balmer ise e, L de Balmer serisine ait bir ışımadır. Yani cevap şöyle olması lazım. K ve M Lyman ışıması, e, L de Balmer olması lazım. Peki bu bölgedeki ışımaların yaydığı ışımanın rengi nedir diye soruyor burada özel olarak. E, Lyman ışımaları hatırlarsınız mor ötesi oluyordu. Enerji olarak bu aralığa denk geliyordu. Balmer'lerin ise arkadaşlar görünür ışıktı. Ve Paschen serisi de kızıl ötesi ışımalardı arkadaşlar. O zaman bu durumda e, K'nın ve M'nin mor ötesi, L'nin de görünür ışın olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkında mevcut arkadaşlar. Şimdi iki nolu soruya geçiyoruz. iki nolu sorumuzda e, bir enerji korunumu yasasından e, ilham alınmış. O noktası etrafında dönebilen eşli kollu çarkın uçlarında e, dört tane ağırlık var. Bu sistem serbest bırakılıyor. Sistem düşey eksenden geçerken diyor. Çünkü burada moment mantığında K'nın momenti M'nin momentinden daha güçlü. Çünkü buraya göre tork alındığı zaman K'nın torku M'den daha büyük olacaktır. K döndüğü zaman M yukarı doğru çıkacaktır. Yani aslında yeni görselimizi şöyle çizebiliriz. Çünkü K buraya geldiğinde, sekiz Newton'luk ağırlığımız buraya geldiğinde, buraya geldiği zaman M'nin de yukarı çıkması gerekiyor. Peki. Bu durumda N'nin yataya gelmesi lazım. Yani o da beş Newton'luk bir ağırlık. Aynı şekilde dört Newton'luk ağırlığın buraya gelmesi lazım. Şimdi şöyle bir şey yaşanmış. sekiz Newton bir metre daha aşağı indi. O zaman sekiz Newton'un bir metre daha aşağı inmesinden dolayı arkadaşlar bunun kaybettiği enerji sekiz Joule'dur.
Peki beş Newton'luk ağırlığınıza dikkat edin arkadaşlar. beş Newton'luk ağırlığınız da bir metre yukarı doğru çıktı. Onun yukarı doğru çıkmasından dolayı da beş jüllük enerji kazandı. Şimdi dört Newton'lara eğer odaklanırsak dört Newton yukarı çıkmış. Yine aynı şekilde buradaki dört Newton da aşağı doğru inmiş. İkisi de birer metre yükseldiklerine göre ikisi de dörder jüllük iş yapmışlardır. Ama biri yükselirken dört jül kazanırken biri dört jül kaybetmiştir. Eğer böyle değerlendirirsek arkadaşlar sistemin potansiyel enerjisi üç jül azalması lazım. Yani cevabımızın Edirne olması gerekiyor. Sıradaki soru bir yüklü kürenin e, elektrik alanının nasıl e, bir görünümde olduğunu soruyor. E, üniversite sınavında bu sorular kullanılmıştı hatırlarsınız. E, şimdi yüklü bir iletken kürenin merkezinden itibaren nasıl olması gerektiğini anlatalım. Şimdi küreyi çizelim öncelikle. İletken küremizin hatırlarsınız içerisinde yük kesinlikle olmuyordu. Çünkü iletkenin içerisindeki yükler birbirini itiyordu. Dış yüzeylerde birikiyordu. Eksi ya da artı. E, yükler dışarıda biriktiğine göre elektrik alan şiddetinin en çok olduğu yüzeyin nerede olması lazım? Bölge olarak tam küre yüzeyinde olması lazım. Sonra da uzaklığın karesiyle ne yapmalı arkadaşlar? Ters orantılı olarak azalmalı. Hatta elektrik alan formülü nedir diye sorarsınız. K çarpı Q bölü D kare kadardır arkadaşlar. E, böylelikle biz uzaklığın karesi ters orantılı olması gerektiğini, küre yüzeyine kadar elektrik alanın olmaması gerektiğini, çünkü içeride yük yok. Yük olmadığına göre elektrik alanı da olmaması lazım. Tam küre yüzeyinde maksimum olduğu için burada maksimum değerde ve sonra da küre merkezinden itibaren uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak azalması gerekiyor. Burada dahil değili çizmemiz lazım. Buna uygun olan şıkkımız da Adana'da belli arkadaşlar. Sıradaki sorumuz ısı iletimi sırasında e, incelediğimiz soru tiplerinden bir tanesi olacak. Buz kalıplarının aynısından e, iki kaba yüz derecedeki su bulunan kaplara koyduk. Fakat buz kalıplarını taşıyan taşıyıcılardan K ve L metallerini aynı yükseklikteki taşıyıcılarımızı e, incelediğimiz zaman K'nın üzerindeki buzun L'den daha önce eridiğini gözlemliyoruz diyor. Buna göre diyor yargılardan hangileri doğrudur diye söylüyor. Şimdi ısı bir kere burada <clears throat> metal yardımıyla K ve L metalleri yardımıyla buz parçasına aktarılmış ve burada ısı iletim yolunu seçmiştir. Bu doğrudur. Ee, burada iletim katsayısı K'nın L'den daha fazladır. Neden? Çünkü ikisi aynı anda erimemişler. Aynı boydalar, aynı sıcak, her şey aynı. Bir tek burada K metali, burada L metali kullanmışız. Demek ki buradaki ısı iletimi daha hızlı olduğu için buradaki buz buradaki buzdan daha önce erimiş. K'nın ısı iletimi L'den daha iyidir. Bu da doğrudur. E bunlar aynı cins olsalardı o zaman ısı iletimleri de aynı olurdu. O yüzden bu ifadenin yanlış olması lazım. Dördüncü sorumuzun iki doğrusu var arkadaşlar. bir ve iki nolu öncüller. Sıradaki sorumuz beş nolu soruda şimdi. Yarıçapı R olan biley taşı motorlu bir el e, alyanına bağlanıyor ve T süre sonunda n devir yapacak şekilde demir bir bloğa sürtülüyor. Bu sırada kıvılcımlar çıkıyor arkadaşlar. Görmüşsünüzdür mutlaka. Belgesellerden olsun, belki görsel olarak e, yakınızda bir yerde vardır. Şimdi bizim burada sorduğumuz şey şu. Buna göre biley taşının diyor en uç noktasından çıkan kıvılcımların çıktığı andaki ilk hızını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bu el alyanın en kenarındaki sürtünmenin olduğu yeri çembersel olarak eğer şöyle kenara taşırsak arkadaşlar, eğer yarıçapı R ise bu el alyanının tam kıvılcımların köşe noktasından çıkarken ki hızı bize soruluyorsa bu kıvılcımın aldığı yolu buradan bulmamız lazım. Yani bu bir tur, tam tur atarken ki aldığı yolu bilmemiz lazım. Bu tam turu iki pi r yolunu atar. Dolayısıyla normalde çizgisel hızımızı bulurken de bir tam tur atarken ki e, turu alırken ki aldığımız yolu geçen süreye böldüğümüz zaman zaten hızı bulmuyor muyduk biz? Fakat bu bizim bileğimiz T sürede n devir yapıyor. Yani bir tur atmıyor. N devir yapıyor. Normalde bu bir tur atınca bir de o zaman bunu bizim ne yapmamız lazım? N ile çarpmamız lazım ki çıktığı andaki kıvılcımlarımızın hızını doğru olarak görelim. Bu sorumuzun doğru cevabı da Bursa'da vardır arkadaşlar. iki pi r n bölü T olması gerekiyor. Sıradaki soru bir optik sorusu. Sorumuzda çukur ayna ve kalın kenarlı mercek kullanmışız. As eksenleri çakışık bu sistemler e, I ışını as eksene paralel olacak şekilde gönderiliyor. Sorumuza şöyle devam ediyor. Işın mercekten kırılıyor. Aynadan yansıyor. Sonra geri geliyor. Tekrardan mercekten kırılıyor ve aynı şekilde geldiği gibi geri gidiyor. Bu durumda diyor böyle bir olayın yaşanabilmesi için diyor o zaman nasıl bir e, koşul sağlanması gerekir diyor. Yani uzaklıklar, mesafeler nasıl ayarlanmalıdır diye soruyor. Önce biz şunu düşünelim. Işın aynadan geri gelebilmesi için mutlaka küresel aynanızın yüzeyine dik olarak çarpmalıdır. Yani yüzeye dik çarpmazsa küresel aynamıza geri dönemez. Bunun olabilmesi için de arkadaşlar asal eksenimizin merkez noktasından gelmesi lazım. Yani çukur aynanın merkezinden gelen ışınlar yüzeye dik olduğu için geri dönebilirler. Bir tanesi bu. Şimdi ikincisi ışın buraya geldiğinde demek ki asal eksene paralel gelen ışınlar bu kalın kenarlı merceğin odağından geleceğine göre bu uzantı da nereye gitmesi lazım arkadaşlar? Çukur aynamızın merkezine gitmesi lazım. Buradan şu ortaya çıkıyor. Şu mesafe çukur aynamızın nesi olmalı? Kesinlikle merkez mesafesi olmalı. Bu, bu mesafeye merkez demem lazım. Kim için söylüyorum bunu? Çukur ayna için söylüyorum.
Ama aynı nokta aynı zamanda e, kalın kenarlı mercek içinde odak olması lazım ki as eksene paralel gelenlerin uzantıları odaktan geçsin. Aynaya dik olarak çarpsın çünkü merkezden geliyorum artık. Merkezden gelen ışınlar aynadan geri olarak gelsin. Sonra tekrardan uzantısı odağa gelmek isteyen ışınlar as eksene paralel gitsin. İstenilen şartı sağladık. Peki şimdi o zaman şöyle yapalım. Hangisi bu ifadeyi taşıyor? Mesela birinci ifade bakalım. Merceğin odak uzaklığının aynanın eğrilik yarıçapına eşit olması. Merceğin odak uzaklığıyla aynanın eğrilik yarıçapı, yani eğrilik yarıçapından kastımız neresidir arkadaşlar? Merkezdir. Aynanın merkeziyle merceğin odağı aynı noktada olsun istiyoruz. Aynanın merkeziyle e, merceğin odağı aynı yerdedir. Cevabımız direkt Adana şıkkında çıktı arkadaşlar. Hemen sıradaki soru bir elektrik sorusu arkadaşlar. En parlak yanan lamba hangisidir diye söylüyor. Burada isterseniz göremediyseniz devre bir harflendirme yapalım. Kim kime seri paralel bunu anlamamız gerekiyor biliyorsunuz. Şimdi e, pile odaklanacağız ve pilin bir çıkışına e, bir harf verelim. Diğer çıkışına da diğer harfi verelim ve harfi boş telde ilerletelim. Daha fazla ilerlemiyoruz. Burası köşe noktası hatırlarsanız. K ucundan çıktık. Buraya geldik. Buraya da M harfi verelim. Devre K'dan başlamalı ve nerede bitmeli arkadaşlar? L'de bitmeli. Tamam. Devreyi K'da başlatacağız. Devreyi L'de bitireceğiz. Araya da M harfi yerleştireceğiz. Başlayalım. Şimdi K'dan M'ye kırmızı lamba var. K'dan M'ye kırmızı lamba. Kırmızı yazdım. M'den L'ye sarı ve mor lambalarımız var. M'den L'ye sarı ve mor lambalarımız var. Peki devam ediyoruz. K'dan L'ye direkt giden bir yeşil lambamız var. Şu anki görsel en parlak lambayı yeşil olarak gösteriyor ama daha bitmedi devremiz. Yani devre şöyle olsaydı direkt buna bir pil bağlasaydık cevabım yeşil olurdu. Ancak dikkat edin, K ile L arasında pil ve mavi var. Yani biz buraya bir tane pil bağlayacağız. Yanına bir tane de yeşil, pardon, mavi lamba bağlayacağız. Şu bu arada mor. Bunları karıştırmayalım. Bunlar mavi. Devreyi de böyle kapatmamızı istiyor. Arkadaşlar e, şimdi eğer e, buradaki bütün gerilim komple on iki volt olsaydı bunlar on iki olurdu. Bunlar sekize dört olurdu. Ama burada ana kol akımının geçtiği akım maviden geçeceğine göre kesinlikle en büyük akım nerede olması lazım? Pilin olduğu kolda olması lazım. Yani mavinin burada en parlak lamba olması lazım. Peki ondan sonra hangisi olur diye sorsaydık o zaman yeşil derdik. Sonra kırmızı. En son sarı ve mor birbirine eşit olacak şekilde olurdu. Yani bir sıralama yapacak olsaydık en parlak olan lamba mavi, sonra yeşil, sonra kırmızı, sonra sarı ile mor birbirlerine eşittir derdik. Bize en parlak lambayı sorduğuna göre, en parlak lamba hangisidir diye sorduğuna göre biz mavi arıyoruz. Sorumuzun cevabı Denizli'dir arkadaşlar.
Sıradaki sorumuzda da bir dalga sorumuz var arkadaşlar. Dalga leğenine üstten bakan bir gözlemci var. Bu gözlemci arkadaşlar e, şunu yapıyor. Dalga derinliğinin her yerde aynı olmadığı görüyorsunuz. Bir e, üçgen e, yükselti konulmuş sisteme. E, özdeş kaynaklar e, burada bir dalga tepesi oluşturuyor. İlerleyen dalgalar gözlemci tarafından gözlemleniyor. Acaba hangi dalga leğenindeki gözlemcinin gördüğü görüntü olabilir diye soruyor arkadaşlar. Doğru görüntüyü arıyoruz. Şimdi bizim su dalgalarındaki ana yapımız şuydu. Dalga boyunu biz hesaplarken V çarpı T derdik. T kaynağa bağlıydı. Kaynak değişmiyor. Sabit bir kaynağımız var. Hız da derinliğe bağlıydı arkadaşlar. Dikkat edin. Bu bölgede derinlik giderek ne yapıyor? Orta bölgeye gelene kadar artıyor. Sonra tekrardan sığlaşıyor. O zaman şöyle bir olay olması gerekmez mi? Derinliğin arttığı yerlerde hızların daha çok, dalga boyunun daha çok. Hızın az olduğu bölgede ise hızımızın daha çok. Çünkü derinlik azalınca hız azalacak. Dalga boyunda daha az olması lazım. Yani bu bölgelerde daha sık dalgalar bekliyoruz. Fakat ortaya gelince seyrekleşmesine, çünkü dalga boyunun artmasına, sonra tekrardan gene sıklaşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu görseli eğer Edirne'de gördüyseniz arkadaşlar cevabı doğru vermişsinizdir. Sıradaki sorumuz dokuz nolu soru, bir fotoelektrik olay arkadaşlar. Bir fotoselin katodunda arkadaşlar e, ayrı ayrı düşürülen K L ışıklarının oluşturduğu akımın potansiyel farkı bağlı grafiği şekildeki gibidir diyor. Hatırlarsınız bu grafiği şöyle yorumluyorduk. Burası bizim Imax akımımızı veriyordu. Buralarda devremizin I sıfır akımlarını veriyordu. Şuradaki değer kesme gerilimde. Akımın maksimum anında oluşturduğu gerilime ise doyma gerilimi. Buradaki gerilime ise sıfır diyorduk arkadaşlar. Şimdi gerilimin sıfır olduğuken devre akımı sıfır. Gerilimi doğru olarak uygulayıp bütün elektronları karşıya geçirdiğimiz zamanki akım Imax akımı. Ters yönde gerilim uygulayıp elektronların karşıya geçmesini engellediğimiz zamanki gerilime de V kesme gerilimi diyorduk. Bunları hatırladık. Şimdi soru şu. Niceliklerden hangileri kesinlikle birbirine eşittir diyor. Hatırlarsanız biz buradan şunu bulabiliyorduk. Burası ışık akısını veren bir parametreydi. Çünkü tek bir fotosele gönderiyoruz. Yani o fotosel için her şey aynı. Yani e, o fotosel için herhangi bir değişiklik olmayacak. Katot anot arasındaki mesafe, katotun büyüklüğü, anotun büyüklüğü standart bir fotosele iki farklı ışın düşürüyoruz. Şimdi burada ışık şiddetlerinin farklı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela K'nın ışık şiddeti L'den daha fazla. Peki birbirine eşit olan şeyi arıyoruz. E burası da kesme gerilimiydi. Şimdi hatırlayalım, gelen fotonun enerjisi eşik enerjisi artı e, sökülen elektronun kinetik enerjisiydi. Şimdi gönderdiğimiz ışınların durdurmak için harcadığımız enerjiler aynısı. Yani kinetik enerjisini sıfır yapan değer aynısı.
E, E sıfır dediğimiz sayı zaten metal için eşik enerjisi size. O zaman bunlar aynı olduğuna göre gelen fotonların enerjileri de kesinlikle ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Yani gönderdiğimiz fotonların enerjileri, frekansları, dalga boyları ne olmalı arkadaşlar? Eşit olmalı. K ve L noktalarından çıkan ışık ışınlarının frekansları neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Kopan elektronların kinetik enerjisi zaten bunlar eşit olduğu için onları durdurmak için aynı gerilimi uygulamıştık. Bu zaten çıkış noktamızdı. Kesme potansiyel farkları bunu durdurmak için harcanan enerji. Yani kinetik enerjileri aynı olduğu için durdurmak için aynı enerji harcadık. Zaten bu üç ifade de aynı noktaya çıkıyor. Kesinlikle eşit olan cevap Edirne, her üçü de olması gerekiyor arkadaşlar. Sıradaki soru bir elektrik sorusu. Çok kolay bir soru. Sadece formülü bilmemiz yeterli zannedersem. Elektriksel potansiyel enerjinin formülü nedir diye sorarsınız. E potansiyel yazıyorum. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D ile hesaplıyoruz arkadaşlar. E şimdi her Q olarak yani her bir noktaya artı Q iki koyarsak artı Q, artı Q, artı Q. Bu ikisini çarpıp bire bölüyoruz. Bu ikisini çarpıp bire bölüyoruz. Bu ikisini çarpıp bire bölüyoruz. Yani bir çarpı bir bölü bir. Buradan artı bir geldi. bir çarpı bir bölü bir. Buradan artı bir geldi. bir çarpı bir bölü birden artı bir geldi. Hepsini toplarsak artı üç yaptı arkadaşlar. K çarpı Q çarpı Q bölü D çıktı. Bizden Q kare istiyorlar. Zaten Q ile Q çarparsak Q yapar. Q kare yapar. O zaman toplam elektriksel potansiyel enerji arkadaşlar üç tane K Q kare bölü D'dir arkadaşlar. Çok kolay bir soru oldu. Sıradaki sorumuz, kurmalı bir oyuncak arabanın kurulduktan sonraki tekerleri şekil birdeki gibi serbest bırakıldığında daha büyük açısal hızda aynı miktarda kurulup şekil ikideki gibi yere bırakıldığında ise daha küçük bir açısal hızda döndüğü gözlemleniyormuş. Bunun nedeni yargılardan hangisidir diye soruluyor. bir. Bakalım. Şimdi şekil birde arabanın kurma yayı esneklik potansiyel enerjisine direkt dönüşüyor. Yani orada sadece dönme kinetik enerji. Yani biz sistemi serbest bıraktığımız zaman e, tekerlek arabayı hareket ettirmiyor. Sadece kendi etrafına dönüyor. Yani sahip olduğu enerji sadece dönmeye harcandığı için çok daha büyük bir açısal hızla dönüyor. Doğrudur. Fakat şekil ikide bu ifade doğru. Fakat şekil ikide arabayı yere bıraktığımız zaman o kurma yayı, yani esneklik potansiyel enerjisi hem tekerin dönmesini hem de arabayı ötelemek için kullanıyor. Yani aynı enerjiyle hem cismi hareket ettiriyoruz hem tekerin dönmesini sağlıyoruz. Hem hareket hem dönme olduğu için açısal hızda daha az bir etki kaldı. O yüzden bundan dolayıdır deriz. Açısal momentumun korunması. Şimdi burada açısal momentum korunması ile ilgili bir durum değil bu zaten. Açısal momentum korunur ama açısal momentum korunduğu için daha küçük açısal hızda gözlemlerini söylemeyiz. Çünkü bu e, şu soru değil. Mesela bir çocuk ellerini açıyor. Sonra tekrardan kapatıyor bir diskin üzerinde. E, bu diskin üzerindeyken dış müdahale olmadığı için sistem açısal momentum korunuyor. Oysa ki burada arabanın hareket nedeni neyle alakalı olduğunu soruluyor. O yüzden bu sorunun cevabı ne olması lazım arkadaşlar? bir ve iki olması lazım.
on ikinci soru. <clears throat> Işıkta kırış, kırınım ve girişim de, e, deneyleri ile ilgili olarak diyor. E, hem tek yarık hem de çift yarıkta diyor girişim ortak sonucu değildir diyor. Hangi olay? Hem tek yarık hem de çift yarıktaki girişimin ortak sonucu değildir diye söylüyor. Aydınlık saçakların merkezinden itibaren parlaklıkların azalması. Şimdi bu sonuç tek yarık için doğru ama çift yarıkta, yarıkta hatırlarsanız şöyle bir şey vardı. Aydınlık ve karanlık saçaklarımızın büyüklükleri hep aynıydı, standarttı. Yani aydınlık, karanlık, aydınlık çiftte böyleydi. Karanlık, e, bu tek yarıkta ise merkez aydınlık saçağımızın genişliği daha büyüktü. Bu da zaten e, merkezden itibaren parlaklığın azalmasıyla zaten orantılı tutmayacaktır. Yani e, tek yarıkta bu olay gerçekleşirken çift yarıkta bu olay gerçekleşmiyor. Bizim de zaten ortak olmayan bir sonuç arıyoruz. Bu ortak değildir arkadaşlar. Gelelim ikinci ifadeye. Merkezi aydınlık saçak diğer aydınlık saçaklardan daha geniş olması. Bu olay sadece tek yarık için geçerli. Tek yarıkta merkezi aydınlık saçak, bakın bu çift yarık olsun. Tek yarıkta merkezi aydınlık saçak daha büyükken, bakın tek yarıkta merkezi aydınlık saçak iki delta x iken, çift yarıkta arkadaşlar merkezi aydınlık saçağın kalınlığı bir delta x'ti. O yüzden ikisi için ortak bir sonuç olamaz. Bunu da o yüzden ortak sonuç değildir diye alıyorum. Kırmızı ışıktaki desen saçakların genişliğinin maviden, kırmızıdan maviye göre daha fazla olması. Şimdi desendeki genişliği şöyle hesaplıyorduk. Delta x eşittir L lambda bölü D N hesaplıyorduk. Şimdi kırmızının dalga boyu daha fazla. Mavinin dalga boyu ise daha az. Dalga boyu büyükse saçak genişliği daha fazla. Mavinin dalga boyu daha az olduğuna göre saçak genişliğinin daha az olması lazım. Yani kırmızı ışıktaki desenin e, genişliğinin maviye göre daha fazla olması hem tek yarık için hem e, çift yarık için ortak bir özelliktir. Bu ortak bir sonuçtur. Ortak olmayanlar bir ve ikidir arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olmalıdır. Ortak olmayanları soruya lütfen dikkat edelim. Yalnız üç de var bu şıklarda. Sıradaki soru bir merkez kaç sorusu arkadaşlar. Diyor ki düşey kesitli şekildeki gibi olan bir bileşik kabın e, W açısı hızıyla döndürüldüğünü söylüyor. Bu sırada kaplardaki sıvı yükseklikleri H K, H L, H M nasıl olur diye soruyor. Tabi burada merkez kaç etkisi merkezden uzaklaştıkça artacağı için burada K kabındaki yükselme miktarı L ve M kaplarına göre ne olacaktır arkadaşlar? Daha yüksek olacaktır. Yani K kabındaki merkez kaç etkisi arttığı için arkadaşlar bu kaplardaki sıvı yükseklikleri nasıl dengelenmelidir? Aynı yükseklikte olmalıdır ve buradaki tabi düz bir şekilde olmayacak. Merkez kaç etkisi buna biraz daha yamultacaktır.
Şöyle bir etki yaşayabiliriz. Biraz daha doğru bir görsel olur. Fakat bu durumda ortalama yüksekliklerine bakarsak K'nın yüksekliğinin en fazla, L ve M'nin merkeze olan uzaklıkları aynı olduğu için arkadaşlar bunların da aynı yükseklikte olduğunu söyleyebiliriz. Kolay bir soru oldu. Ceyhan bu sorunun doğru cevabı. Sıradaki sorumuz bir alternatif akım sorusu arkadaşlar. Akımla açısal hız arasındaki ilişkiyi inceliyor. Hatırlarsınız akım sinyalimiz şöyledir. I eşittir I max çarpı sinüs W T'dir. Buna artı eksi tetalar ekleyerek onun indüktans ya da bobinli, e, kondansatörlü devre ya da düz ohmik dirençli bir devre için kullanıyorduk bunu. Şimdi arkadaşlar e, diyor ki akımla açısal hız arasındaki ilişkiyi inceliyoruz burada. Hangileri bu devre elemanları için doğrudur diye söylüyor. Şimdi normal direnç için açısal hızın hiçbir önemi yoktur. Yani açısal hız artması ya da azalması R'yi değiştirmez. Fakat bobinin e, direnci yani X L dediğimiz olay W çarpı L ile bulunuyordu. Yani açısal hız burada doğru orantılıdır. Yani bobinin açısal hızı artarsa bobinin öz direnç, direnç değeri de ne yapacaktır? Artacaktır. E, gelelim kondansatör direncine. Kondansatör direnci ise şöyle çalışıyor. bir bölü W C ile çalışıyor da. Yani açısal hızı arttırırsa kondansatörümüzün direnci ne yapması lazım arkadaşlar? Azalması lazım. Ters orantılıdır. Şimdi grafiği inceleyip ona göre bir yorum yapmamız lazım. Şimdi K kapasitansını diyor. Ne, ne diyor yani? Akımla açısal hız ters orantılıdır diyor. Şimdi açısal hız arttıkça akımın azalmasını bekliyoruz. Yani ters orantılı bir şey bekliyoruz. Ee, burada e, bu ifadenin doğru olması lazım. Bakın açısal hız arttıkça akımla ters orantılı, açısal hızla akım ters orantılı. Bu ifade doğrudur. L'ye geliyorum. L dirençtir diyor. Oysa ki açısal hız artarken akım artıyor. Açısal hız bundan etkilenmiyordu hatırlarsınız. Yani açısal hızın değişmesi R'yi değiştiren bir sonuç değildi. Gitti. M indüktanstır diyor. E şimdi M açısal hız artarken akım sabit kalmış arkadaşlar. Oysa ki burada L indüktans, M dirençtir. Böyle diyebiliriz. Tam tersidir diyebilirdik bunlar için. O yüzden üçüncü ifade de nedir? Yanlıştır. Burada tek doğru ifade kapasitans için kullanılmış. K kapasitans olduğu için açısal hızı artarken e, direnç değeri de ne yapmıştır arkadaşlar? E, azalmıştır. Yani on dördüncü sorumuzun cevabı da Adana yalnız bir olması lazım.